Çekemem bu kadar nazını. Zoruna mı gitti istediğim? Artık sil bendeki yazını. Usandı gönül, gideceğim. Bu aşka inandım, yanıldım. Kalbine girdim sanıyordum. Koşturdum peşinde, yoruldum. Usandı gönül, gideceğim. Her şeyimdin, bağlandım kaldım. Huzuru o yaşatır sandım. Mutlu olmaktı tek amacım. Usandı gönül, gideceğim. Çok şey mi senden istediğim? Arzumu artık yeneceğim. Yabancı gibi göreceğim. Usandı gönül, gideceğim. Pişman olacaksın gidince. Gözyaşın akacak her gece. Kaçılır mı böyle sevince? Usandı gönül, gideceğim. Sevgisizliği hak etmedim. Kırdın beni, hazmedemedim. Dayanmıyor kırılan kalbim. Usandı gönül, gidiyorum. Veda etmek istemiyorum. Unutur muyum? Bilmiyorum. Çıkmaz bir yola giriyorum. Usandım artık. Usandım artık. Gidiyorum. Gidiyorum. Şiir Metin Yücel.
Seslendiren SernilDestina.